Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsın Dudu? Hasta mısın? Pis misin? Pissin. Tuvaleti de varmış, tamam. Yap hadi tuvaletini yap. Hayret, banyon temiz, çamaşırın yok, şaşırttın beni. Aferin sana. Sifona basıyoruz. Ellerimizi sabunluyoruz. Köpük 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 köpük. Suyu açıyoruz. Ovalaya ovalaya yıkıyoruz ellerimizi. Bakın kirler aktı gitti bile. İşte bu kadar. Ama bir de banyo yapman lazım. Bu kadar pislikli olmaz. Oo, bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım. Hmm. Hmm. Hadi bakalım. Ne yiyelim, ne yapalım seninle? Bir tane turta yapalım. Ne zamandır yapmıyorduk. Sihirli unumuzu döküyoruz. Sütümüzü döküyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştır, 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 karıştır. Hazır olmak üzere. Böyle yayıyoruz. Ben çilekli yapmaya karar verdim. Üzerine hamur ekliyoruz. Hadi şimdi fırına. Şimdi hepsini ağızlatma, tamam mı? Sakin sakin ye Duducuğum. Bak sıcacık. Gözlere bakın. <laughs> Hadi afiyet olsun, tamam. Çok yormayacağım seni. Hadi şimdi gezmelere. Ay biraz saunaya mı geçsek? Sıcacık. Güm. Uluyor. Merhaba. Arkadaş da buradaymış.
Sileyim terlerini bari. Biraz esans dökelim, mis gibi koksun. Buharını arttıralım odanın arkadaşlar. İyice terlesinler. Oh, iyice buhar oldu bakın. Sileyim biraz terini. Arkadaşımınkini de sileyim. Gel biraz daha silelim terini. Aa, buhar bitti. Azıcık su dökeyim ferahlasın. Dumanlar çıktı kafasından. Şimdi de tekrar buhar yapacağım odayı. İyice vücudundaki bütün terler çıksın, bütün toksik şeyler çıksın diye. Bakın ne kadar buharlı bir oda. Dur, arkadaşın da terini silelim. Gel Dudu gel. Dökelim suyu, çıkalım artık. Bence gayet iyi. Bir de harika bir meyve suyu yapalım. Karpuz, elma, bir de ne olsun? Çilek olsun. Bu kadar yeter. Ay, yeşil renk oldu. Biraz da pembesi var. Hmm. Ne kadar lezzetli görünüyor. Çilek, çikolata, çilek. Üç katlı yaptım. Üstünü şeker dolduracağım. Şeker, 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 şeker. Siz sakın bu kadar şekerli yemeyin ha. Çok zararlı. Of. Pipet koyacağım. Çubuk koyacağım. Rulokat koyacağım. Şemsiye koyacağım. Bayrak koyacağım. Marshmallow. Donat çikolatalı hem de kivi, ananas, portakal. Of, doldu. Harika. Aç ağzını aç. Aç aç. Aç. Of, ne biçim yedin. Hadi gezmeye. Ne oyunlar oynayalım arkadaşlar bugün? Biraz klaba gidelim mi? Dans ederiz. Oh oh. Yapın siz de aynısını. Ne kadar değişik kıyafetleri var arkadaşlarının, bir bakın.
Siz de ayağınızı kaldırın onun gibi. Hadi. Bak bir de ayağını kaldıracak. Aynısı olsun. <laughs> Hadi bakalım gezmeye devam. Mutlu mutlu koşturuyor şimdi. Aa, okula geçelim okula. Bak şimdi size yeni hareketler göstereceğim ben. Bak şu, şu üç numarayı yapalım. Havlayacak bak şimdi. Hadi. Bak. Bakın. Ay yürüyüşü yaptı, dans etti. Moonwalk. Bak bir daha yaptı. Bak nasıl oturdu. Şimdi havlamayı yap. Evet, işte böyle. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık ders yeter bugünlük Dudu'ya. Dur bakalım Dudu. Heh, kitabını da okudu. Aferin sana. Oku bakalım kitabını. Abaküsten de sayını say. Aferin sana. Bundan da inceleme yap. Ya sen çok akıllı bir köpeksin. Çok başarılı bir köpeksin sen. Tamam, şimdi oyun oynayalım biraz. Civciv oyununu oynayacağım. Bak şimdi renk değiştirecek. Sarı civciv. Mavi civciv. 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 Sarı civciv. Devam ediyoruz. Mavi, sarı, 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 mavi, sarı. Ay unuttuk. Mavi. Ay yine unuttuk. Bitti. Hakkımız bitti ya. Çarptırdık civcivi sürekli.
Hmm, ne oynasak? Bir tane de şundan oynayalım. Okları birbirine çarptırmayacağız arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Harikaydı. Bu, bu, bu. Evet. Süpersin Duducum ya. Ay nazar değirdik Dudu'ya. Gitti kalplerden biri. Ya ne güzel attı, tık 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 tık. Çok iyisin. Ay gitti. Son bir tane kaldı. Onu da buraya. Tamam. on dokuz paramız olmuş. Bir yavaşlıyor, bir hızlanıyor. Aynı hızda gitmedi. Bir tane de şu tıkır tıkır ses çıkartan taşlar çok hoşuma gidiyor. Onu oynayalım. Ay düşmemem lazım. Düşersem çok zamanım gidecek ve öleceğim. Dedim ve düştüm. Ay. on dört sadece kazanabildim. Tüh. Devam edelim. Aa, yonca buldum. Merhaba. Az önceki geldi Midye. Gel. Karıncalar. Uğur böcekleri. Aa, burada bir iksir yapalım arkadaşlar. Dur bakayım. He, mor çiçek. Papatya ve yonca yapınca uyku iksiri oluyor. İçinde bunun mor çiçek var mı? Papatya var sadece. Mor çiçek bulmamız lazım arkadaşlar.
Hadi bir tane de golf oynayalım. Of, nereye fırlattık ya. Dudu çok haklısın bana kızmakta. Bak bu girdi. Bu girdi, bu girdi, bu girdi. Sıra diğerinde. Hadi. Bu da girdi. Çok şanslıyız bugün, iki para kazandık. Ay. Bu da girdi. Çok iyi. Seviye dört. Bakayım. Bu da girdi. Hadi. Evet. Bu da girdi. Ay bu çok yavaş oldu. Pardon. Geri geldi top resmen bize. Hop. Ay ıskaladık. Bitti. Kalplerimiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar artık Dudu'nun uykusu geldi. Dinlenme saati. Videolarımı beğendiyseniz lütfen like atın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.